Herkese merhaba, selamünaleyküm. Şimdi bezelyelerimi dışarıda güzel yıkadım, şimdi getirdim. Güzel e, kenarlarını falan alıyorum. Onları derin dondurucuya atacağız. Bir yandan da şu anda yağmur yağıyor ama ben çardağın altındayım. E, koyuna dışarıya ot koydum. İçeride kırma verdim. Onu yedikten sonra yanıma gelirler. Onlar öyle. Ama yağmıyordu, çıkayım dedim. Şimdi de yağıyor. Bu video size gel gelir yarın. Öteki gün ve salamuraya bir günde üç şey yaptım. Vallahi. Bulut gel. Gel korkma aşkım gel. Gel. Şöyle alıyorum. Şu şekilde kenarlarını. Gel. Dört pişirimlik olur. Atacağım derin dondurucuya. Bunu suda haşlayıp yumurta da kırılıyor. Ee, ya da suda haşlayıp mısır unuyla kızartanlar var. O da çok güzel oluyor. Balık gibi kalıyor. Ben ama bunu kıyma falan kavuracağım. Tavuklar mı bağırıyor anne? Gel. Bulut. Bulut'un annesi içeride yemek yiyor ya, tek çıkmıyor. Bak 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 zıplıyor. Gel. Yağmurla da ilk defa tanıştı. Yağmur yağıyor. Hava çok güzel. Mancar pişiyor evde. Pilav yaptım. Hem koyuna bakayım. Bulut, sen oradan bana mı bakıyorsun? Bulut. Bulut. Gel. Akşam artık yemek vermek lazım bunlara. Bunun hepsini çekmeye kalksam şunu sabah kaçtan diyeyim size. Saat ondan saat olmuş yedi falan herhalde vardır. Yok. Evet, haberler başlamak üzereydi. Yapacak bir şey yok. Bir günde bazen üç video çıkıyor. Benim hayatım yani.
Artık yazın kışlıklar hazırlanacak. Gel, kavga etmeyin gel. Gel anne de gelsin. Gel, sen niye dizlerini öyle çamur yaptın? Gel. Kendini çamur yapmış Bulut. Yerlere, yerlerde dolanıyor. Böyle yerlere yatıyor. Hı. Annesi yemek yiyor. Bulut da şu anda yanında. Bulut yağmur yağıyor. Zıpla oğlum dışarıda. Top oynayalım mı aşkım? Kendini nasıl ne hale getirmeyi. Biraz yağmura git. Sen niye yerlerde şey yapıyorsun Bulut? Şımarıyorsun. Bir tek poşetleyeceğim. Ondan sonra atacağım buz derin dondurucuya. Poşetleyeyim. Dört tane poşet yaparım. Bir tarafta tavuk sesi, bir tarafta ördeklerim, bir tarafta civcivlerim, bir tarafta kuzu koyun. Anlatamam size. Çok güzel. Vallahi parmağım ağrıdı artık. Bakar mısın? Bugün çok iş yaptım. Üstü üstü yoksa bir şey olur, çürürler, bir şey olur. Yazık günah bu kadar. Bulut, niye öyle çamur oldun sen Bulut? Hı? Annesinin gülü Bulut. Yakışıklı oğlum, sen niye öyle çamur oldun annem? Gel, gel bakayım. Dur abi seni bir yıkasın. Şimdi bunu şey yaptıktan sonra gideceğim. Onu da çekeceğim size. Mancarı süzeceğim. Tencerenin içerisinde süzülsün, soğusun. Yarın güzel yaparız onun yemeğini. Onu ayrı çekeceğim. Bunu da dolaba attığım şey yaparız yani, onu poşetlerken gösteririm. Bu böyle bir video çıkar. Ondan sonra yarın mancarı yaptıktan sonra şey koyarım. Daha soğumamış. Ee, üzüm yaprağını. Üzüm yaprağını koyarım. Salamura yaparız yani. Dursun ya, yarına kadar soğusun, bir şey olmaz. Sadece şişelere basacağım. Çok güzel bir şey olacak. Yani izleyin ve yapın. Ondan sonra Annem. Ya sadece evde değil dışarıdan da sorumluyum. Mecburum. Düşünmek zorundayım. Ne iştahlı yiyorsun Karagöz. Annem senin ot yediğini mi görüyorlar? Annem gel dudağını öpeyim senin bir gel. Isırayım mı kulağına? Seni yağmurun altına koyayım biraz ıslat. Mavi gözlerini kulağına kadar kirlenmiş. Şöyle mi yattın sen? Bakın. Yaşantı bu. Bundan sonra çay demleyeceğim. Bir çay içeceğim o kadar. Çocukların yemeğini de verdim. Ufuk yemez. Akşam dokuzda fabrikada yiyip geliyor. Mesaiye kalmış. Anneciğim, anneciğim. Anne karnı doyursun, sana süt versin. Değil mi Bulut? Bulut, değil mi oğlum? Civcivler büyüdü. Çok güzel oldular. Kanatlaştılar böyle. Oldu kızım. Ay bunu da yapayım rahat. Şimdi pazardan aldım. Yazık günah yani. Eğer bakmazsam biraz da kendi bahçemden doldururum. Yağmur yağınca hiçbir şey yapamıyorum. Evleri süpürdüm. Banyoyu falan temizledim biraz. Bulut, o hala ağzında mı Bulut? Şimdi sen ot yemeye başladın oğlum. Hala ağzında yiyor. Bulut. Annesinin gülüydü. Oğlum o diken mi? Allah'ım hala ağzında. Bu da başladı yemeye. Yok sıklım, yok sıklım. Kuzu kuzu me. Gel sana bir hikaye anlatayım gel. Gel. Annem hikaye anlatıyor mu sana? Gel. Kokucu sen niye böyle kirlendin? Oo, daha çok var, daha çok var.
Buraya gel, annem bağıracak bak şimdi, ben sana söyleyeyim. Çağır kız çocuğunu. Çardağı boyayacaktım.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun?
Bezelye dolaba atacağım.
Ha, iyi güzel.
Bu ne, buna ne diyorlar? Bu içli değil.
O da öyle.
Yani bunu bir, bir içi içli olan var. Buna başka diyorlar değil mi?
Ha, ne zaman geliyor? İyi. Ya, ayağını ipli olan mı ya? Ha.
Yani kılçıklı falan mı diyorlar? Buna ne diyorlar?
Ne diyorsun? Anlamadım ki.
Şimdi bir içli vardır büyük büyük iç bez.
Bezelye. Ha.
Buna ne diyorlar?
O da bezelye, yeşili.
Bu yeşil bezelye değil mi?
Ha, o da yeşili.
Ha, buna da böyle deniyor.
O telesi oluyor, bu yeşili.
Tamam, ha tamam. Anladım.
Öyle oluyor.
Öyle işte.
Ha, var mıydı bezelye?
Bezelye markada olmak üzere bunu arkadaşım verdi.
Ha, iyi.
Ha, böyle bana doldurmuş. Çok güzel ama ya.
Ha, ben de
Böyle yiyorlar ya oturdukları yerde.
iyi, ben sevmiyorum bunu ya.
Ben bunu şey suda haşlıyorum.
Kavuracak.
Ya yumurta falan kırıyorum ya da kıymalı hafif sık sulu domatesli falan.
Biz öyle yapıyoruz.
Ya da bunu haşlayıp e, mısır ununda kızartıp balık.
Kavurma. Onu sevmiyorum ben.
Ha, onu biraz sos <laughs> şey işi.
Ben zaten mısır ununu sevmiyorum da o yönden dedim.
Bahçemde he, bahçede de olmak üzere.
Geç kalmış.
Ben geç yapmıştım. Her şeyim çok daha zamanında olmak üzere.
Ha, iyi güzel.
Çok güzel olmuş.
Biz topladık bile.
Evet evet. Benimkilerini bir gör.
Dört paket koydum ben.
Daha baksana dört bu olar, on on beş de o olar.
Olsun olsun.
Olsun. Hadi kendine iyi bak.
Ya sen de.
Gel gel gel. Gel. Tamam geliyor, gel buraya gel. Gel. Geliyor gel. Sen gel. Gel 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 gel. Beni niye uğraştırıyorsun? Geç. Geç. Su içiyorsun sen kız. Su içiyorsun. Hadi. Tamam geç geç ye. Sen ye otunda hadi. Sen gitme bak annen de gidiyor yoksa. Gel gel gel.
Bulut yapma. Bak Bulut. Şımarıyorsun ama. Oradan oraya zıplıyorsun, olur mu? Bak bak annesi de arkasından gel. Gel gitme, gelir o gelir. Gel, tavuklara bakıyor Bulut orada. Tavuklara bakıyor Bulut. Bulut tavuklara bakıyor orada. Bulut yarın bak bak gitmiş tavuklara vuruyor. Bak tavuklarla oynuyor. Bakın. Bak. Tavuklara mı gidiyorsun? Niye rahat bırakmıyorsun sen onları? Gel beraber bakalım mı tavuklara? Gel. Gel hadi beraber bakalım hadi. Bak anne kızıyor bak. Gitmiş otelde o tavuklarla oynuyor. Gel. Anne çağırıyor. Tamam burada. Gel. Tamam burada burada. Sen yemeğini ye, ben bakıyorum burada oğluna. Bu da. Tamam burada kız. Geç kız geç. Geç Bulut annenin yanına. Bak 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 oraya girmek istiyor tavuk. Bak bak gel diyor buraya. Bakın görüyor musunuz? Ya. Bak şımarıyor. Heh. Geri çekil oğlum. O aşağı insin. Bırak. Heh. Onunla oynuyor Enes. Bu tavuklarla gidiyor oynamaya. Annesi de kızıyor. Bak annesine vuruyor. Bak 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 annesini dövüyor. Bak. Annesine vuruyor. Oynamak istiyor Enes.
Bulut. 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 Bulut.
Enes bak su içiyor Enes borudan bak. Bak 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 gitmiş borudan su içiyor Enes.
Ama ben bunu bitirdim. Nereye atayım?
Orada çöp kovası var ya. Hı hı. Civcivlerin karnı aç herhalde.
Bak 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 şimdi bağıracak yavrusuna. Nereye gitti? <laughs> Bulut. Sen niye zıplıyorsun? Sen niye öyle kirlendin bak. Dün, bugün içeride kaldı. Yağmurlu diye kirlendi. Bulut. Ha, bak git tavukları çıkart diyor bana. Vallahi dövüyorsun sen tavukları Bulut. Kovalıyorsun onları. Bu hayvan mı? Nasıl bir akıl küpü ben anlamadım. Bakın. Enes yağmur oğlum. Kayar bisikletin tekerleği falan. Hadi şimdi içeri gireceğim ben. Bezelye yap yapana kadar yesinler dedim. Hadi oğlum. Hava da güzel.
Anne.
Heh.
Yarın gidecek misin?
Nereye gidiyorsun oğlum? Bilmiyorum ki, bakacağız.
Yarın gidecek misin?
Evde konuşuruz Enes. Arkanda arkanda yavrum, arkanda. Bulut. Bulut bir yerde durar mı? Bulut yaramaz. Gelir ya, sen ne çağırıp duruyorsun şu an? Oynuyor işte orada, nereye gidecek? Gel gel gel. Hayır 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 hayır, kimse değil, gel.
Anne. E, sen bu cüzdanı burada kaldırdın.
Tamam Enes, tamam.
Okul cüzdanım olabilir mi?
Bakarız, kaldır onu. Enes itele, Enes gönder buraya. Artık bizden kaçmıyorlar.
Burası değil, orası.
Bulut da korkmur daha bak görsen. Bulut zaten hiç korkmur. Tamam. Tamam oğlum. Çok üzerlerine gitme. Burada dursun yesinler. Bu da bitti. Ben de bittim. Tırnaklarım da ağrıdı. Bulut. Bezelye yiyecek mi? Evde ben bunu poşetlerken size çekerim. Bugün çok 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 yoruldum. Vallahi çok yoruldum ya. Ama olup bitince de rahatlıyorum. Ben hiç mi oturmam ya? Hiç mi oturmam ben? Evet. Bitti. Bakın. Şunu da tavuklara atayım. Böyle. Tamamdır. Böyle. Evde görüşürüz. Şimdi ben gördüğünüz dışarıda hallettim. Ee, sonuçta onlar da bir can ve çıkarmam gerekiyor. Onları sabahleyin kaç defa gittim. E şimdi de aynen öyle. Hem çıkardım. Günahtır, Bulut da bir çocuk gibi ya. Bir top falan oynuyor. Bir görseniz o kadar tatlı ki. Şimdi eğer ben onun da gönlünü etmezsem olmaz. Burada otur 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 oturursan ne olur? Olmaz. Onların da ihtiyaçları var. Çıktı. Bir saatten fazla durdum. O arada biliyorsunuz bezelyemi yaptım. Ondan sonra öyle. Şimdi dolduralım. Derin dondurucuya koymak için taze bezelyelerimiz. Şöyle üç paket yapacağım. dört yapmayacağım. Tabii benim alerjim var çimenliğe, ota karşı. Tabii ondan sonra benim şuralarım falan kaşımaya başladı ama bir baktım burnum böyle bir alerjik olmaya başladı, kızardı. Ee, hemen tabii eczaneden bir ilaç aldım. Dedi ki alerjik dedi. Anlayacağınız yanıyor, kaşınıyor, anlatamam size.
İyileşiyor demekmiş. O ilacı vurunca öyle oluyor. Öyle alerjim var benim, onun için ben ama yine de alışırım ya. Alışıyorum. Yap, yapmam lazım. Şu ön bahçe öyle değil. Ama arka bahçede böyle ağaçlar falan var ya, ben oturamıyorum çok ağaçların falan altında. Çok duramıyorum biliyor musunuz? Benim öyle bir şeyim var gerçekten. Mesela şuramı kaşıdım bugün. Buram öyle. Buramı da böyle kaşımıştım. Ondan sonra o zaman yani oramı çok şey yapmadım ama bir baktım burnum şey oldu. Çünkü şöyle dururken direkt alerjik olarak öyle yani. Şöyle ya. Üçe böldüm işte. Dörde bölmedim. Üçe böldüm. Şöyle. Bazen pipetle yapıyorum. Bazen de şu şekilde yapıyorum. Bir günde üç video çıkartırım. Çıkarsam akşama kadar yapsam gene çıkartırım biliyor musunuz? Vallahi ben hiç durmuyorum ki. Yani video çıkartamayanlar var desin, ben size video çıkartırım. Öyle. Tavukların yumurtasını aldım. Enes'in elini ayağını evin önünde yıkadım. Kendi ayaklarımı yıkadım. Şu şekilde. Elim de olur epey. Bu çok güzel oluyorlar değil mi? Severek yapıyorum her işimi. Çıkart kıymalısını falan filan yap işte. Bu şekilde. Epey Enes'le bir top oynadı bu. Bir görseydiniz. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Ee, mancarımı süzeceğim. Tencerede dursun süzgeçte. Ne zamana soğursa o zaman bir kaba alıp dolaba atacağım. Onu yarın pişireceğim. O videoyu ayrı çekeceğim. Öyle. Salamuramı yarın koyacağım. Çünkü belim duramıyorum yani. Doğrulamıyorum artık, o haldeyim. Ee, kendim az bir şey yemek yiyeceğim. Çocuklar yedi. Bir çayım iç, çay demleyeceğim. Çay içeceğim. Böyle um, kendinize çok iyi bakın. Nurten işleri bitmez. Vallahi bitmez. Sizin benimle çok işiniz var. Çok uğraşmanız lazım. Bana, bana böyle çok dayanmanız lazım. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Beğeniler atarsanız çok mutlu olurum. Abone olursanız çok mutlu olurum. Böyle. Çok yoruldum. Nurten ve Ufuk'un hayatında kalın. Ee, abone olmayı unutmayın. Beğeni tuşlarına basmayı unutmayın. Yanıyor yanıyor, ilaç vurdum. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.